Hicran. Bakışlar uzağa, gönüller ezik, şerit gibi yollar ufka uzanır. Boynu bükük bülbül ve güller ezik, sanki gel der kollar ufka uzanır. İçimde kırıklık, gönülde hicran, gözyaşı kalbimi oyup da gider. Bir boşa bekleyiş, sonunda hüsran, hasreti içime koyup da gider. Rüzgar ve su uyur, ağaçlar sessiz, mahmur bir ışıkla güneş bakıyor. Yapraklar sükutta ve kuşlar sessiz, akşam kızıllığı ufka bakıyor. Derken güneş battı, batan bir hayat, sessizce bir ömür yol alır gider. Yavaş yavaş adım, derken son saat, yılları ömürde sel alır gider. İşte ağlıyorum, gözlerim ıslak, yıkık dökük kalbin tecellisi bu. Hayat kaygan zemin, yollarım ıslak, çilenin kederin tecellisi bu.